Merhaba arkadaşlar. Bugün evinizdeki kötülükleri kaçırmak için bir işlem yapıyorum. Bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde yüksek bir yerde saklayın ve 20-25 günlük bir süreçte evinizdeki bütün olumsuzluklar, kötülükler ortadan kalkacaktır. Tek yapmanız gereken ekran görüntüsü alıp aldığınız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın ve 20-25 günlük bir süreçte bütün her şeyin düzeldiğini fark edeceksiniz. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve üzerinizde bu durumların, sorunların, problemlerin nereden geldiğini çözüyoruz. Ona göre size yol gösteriyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hocam. Sürekli evde temizlik yapıyorsanız ya da buna benzer şeylerle sorunlar yaşıyorsanız bunların ortadan kalkması için yaptığımız bu işlem çok etkili oluyor. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın bilgisi telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunun 20 gün içinde olumlu etkilerini göreceksiniz. Ve aynı zamanda bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırsanız sizlere ücretsiz yıldızname bakımı yapacağım. Bu yaptığımız ücretsiz yıldızname bakımında üzerinizdeki sorun, problem neyse hepsini görüp ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşabilirsiniz.